Ben Selin Dodot. Ege Üniversitesi Emel Akın Meslek Yüksekokulu Moda Tasarım okuyorum. İkinci sınıfı geçtim. Ben Ege Üniversitemi, bölümü, öğretmenimi, Necdet Rektör hocamız çok seviyorum. Bütün hepsinizi çok seviyorum. Rektörüm, canım, Necdet Budak hocamız, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki Ege'liyim. Hayat Ege çok güzeldir. Benim en güzel güzeli öğretmenim. Benim en sevdiğim öğretmenim Pelin öğretmenimi seviyorum.
Selin'le ilk kayıt haftasında tanıştık ailesiyle birlikte. Biraz kaygılıydılar geldiklerinde çünkü ilk kez üniversite yaşamını geliyor Selin ve ailenin de ilk üniversiteyle ilgili bir tecrübesi yoktu. Ona nasıl yardımcı olabileceklerini bilmiyorlardı. Bundan dolayı biz onlara öncelikle bir kaygılarını aldık. Dedik ki önce Selin'le görüşelim. Selin bu işi çok iyi yapabileceğine inanıyoruz. Öğretmenlerine gerekli desteği vereceğiz. Nasıl, neler yapmaları gerektiğini onlara detaylı bilgilendireceğiz diye aileyi öncelikle bir rahatlattık. Sonra okuluyla bağlantıya geçtik. Dersine giren öğretmenlerine Selin'in özelliklerini, güçlü yönlerini, o güçlü yönlerinden daha iyi nasıl yararlanabileceklerini, o yöne odaklanan bir eğitim programı uygulamaları konusunda destek olduk. Üst yönetimde, yani biz rektör hocamızla çalıştığımız ilk günden itibaren uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz. Çok şanslıyız. Çünkü üniversitedeki değişimler yöneticilerin sahiplenmesiyle oluyor. Rektör hocamız Engelsiz Ege Birimine çok yoğun bir destek veriyor ve değişim bütün üniversitemizde. Onun çok yoğun desteğini alıyoruz. Her engelli öğrencimizde birebir düzenlemeler konusunda ve ihtiyaçları konusunda kendisine ulaştığımızda bize sonsuz destek sağlıyor. Sürekli fakülte ve yüksek okullarla işbirliğimizde bizim arkamızda her zaman. Mesela biz Selin'le en güzel yaptığı şeylerden birisi şey, hiç üniversiteye kadar İngilizce almamıştı. O zaman yabancı dillerle iletişime geçerek Selin için sosyal sorumluluk projesi yaptık. E, gönüllü öğrencileri belirledik. Öğrencilere Selin'le öncesinde bilgi, bilgilendirme yaptık. Nasıl çalışacaklarını, nasıl bir program uygulayacaklarını. Çünkü Selin yurt dışına da gitme oranı yüksek. Evet, defilelere gidiyor Selin yurt dışına gittiğinde. Hani onun uçakta, indiğinde, havaalanında günlük pratiklerinde İngilizceyi öğrenmesini istedik. Ve iki dönem, iki farklı projeyle İngilizce'de bireysel ve grup halinde dersler aldı. O yüzden İngilizcesi çok iyi bir seviyeye geldi.
Öncelikle Ege Üniversitesi dışında üniversiteye kadar Selin'in gelebileceği, bu boyuta gelebileceğini düşünmüyordum. Sınava e, girdiğinde evet endişeliydim çünkü ben kendim lise mezunuyum. Üniversite hayatında nasıl yardımcı olabilirim, neler yapabilirim bilmediğim için endişeliydim.
Ama ilk kayıt olduğum günde Ege Engelsiz'le tanıştık. O birim bizi her konuda yönlendirdi. Onların desteğiyle birçok şeyi başardık. Daha e, okuluma gittiğimde, daha birinci aydan itibaren endişelerim gitti. Rektörümüz gerçekten bu konuda bize e, çok destekçi. Ailelere çok destekçi. Elinden gelen bütün e, bizim için önümüzdeki engellerin hepsini kaldırıyor. O yüzden çok teşekkür ederiz. İyi ki Egeliyiz. Selin'in annesi olmak çok güzel bir duygu. Gerçekten e, hani özel çocuklar bizlere gerçekten çok fazla şey öğretiyor. Hayata dair, hayata bakış açımı değiştirdi. Onunla sürekli pozitif bakıyoruz hayata.
Evde hayat çok güzeldir. Evde hayat çok güzelse annem çok büyük güzel. Temiz kalpli, altın kalpli. Benim annem her zaman, her şeyde çok seviyorum. Var. İyi ki varsın. Senin sayesinde Ege Üniversitesi'nde okuma başladım. Ve de iş bulsam annemi çok ama çok mutlu edeceğime söz veriyorum. Doğ, doğacağına söz veriyorum. Canım annem. Herkese çok ama herkese selamlar. Ve de orada kısalarda çok selamlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Ege'liyim.
İrem Öztekin, on yaşındayım. Ege Üniversitesi öğrencisiyim. Frans, İtalya, Avrupa gittim. Paris'e gittim. Gümüş aldım. Altın aldım. Birinci oldum. İkincilik yok. Üçüncülük yok. Maalesef. Özellikle birincisi.
İrem hayatımızın tam ortasında. Hepimizin ailecek. Böyle onun etrafında dönüyor diyebiliriz yani bizim e, ailecek yaşantımız. on bir on iki yaşında başladı. Yaklaşık on on bir yıldır yüzüyor. Yurt dışında da başarıları var. Yani sanırsam yanlış hatırlamıyorsam on altı madalyası var toplamda yurt dışından. İçerideki madalya sayısını hiç söylemeyeyim. yüz otuzu geçmiş durumda. Hani evde koyacak yer kalmadı diyebilirim. Böyle büyük bir pano yaptık. Panoya astık böyle grup grup. Her yarışmadan geldi. Pano doldu yani. Büyük bir şey hazırlamıştık duvara asmak için. Bayağı bir çok madalyası var. Lise bittikten sonra Tabii sporcu olduğu için hani spor bilimlerinin kapısını açabiliriz dedik. E, iki ayrı üniversitenin sınavlarına girmişti. İkisini de kazandı. Ege Üniversitesi'ni seçip devam ettik. O da mutlu, biz de mutluyuz. Böyle gidiyoruz işte. Evet, zorlukları var. Hani şimdi sabahın beş buçuğunda yani antrenörün düdüğüyle havuza atlamak böyle yani kolay bir şey değil. Hani kalkacaksınız, hazırlanacaksınız, havuzda hazır olacaksınız. Beş buçukta antrenör gelecek bir düdüğüyle, işte başla düdüğüyle bütün sporcular e, havuza atlayacak. O sabahki bu aktivitede hani çok mutlu çıkıyor havuzdan. Çok mutlu çıkıyor, böyle neşe dolu çıkıyor. Hani hiç yorulmamış bir halde. Ondan sonra işe başlıyor. Hani o sabahki bu aktivite bütün günü bir hizaya, disipline sokuyor diyebilirim İrem için. Akşam eve gittiğimizde de yorgun musun diye soruyoruz. Yo diyor. Yani hiçbir zaman İrem'den yorgunum, bugün de çok yoruldum şeyini duymadık.
dört yüz metre yüzdüm. iki yüz metre toplam dört yüzde burada ne yüzdüm. Etmek, hızlı etmek. Böyle gibi.